Nedir mukavemet halleri? Normal veya kayma geriliminin etkin olduğu haller. Bunlar çeşitli gruplarda sınıflandırılabilir. En temel hal aslında demin de konuştuğumuz normal diyelim şöyle. Normal hal diyelim. Ya da normal mukavemet hali. Neyse çok önemli değil. Bu zaten demin konuştuk. Tipik bir cismi, sabit bir cisme çekme ya da basma uyguluyorsanız bu normal haldir. Sıklıkla görülür. Tipik bir durumdur. Aslında mukavemet hallerini tarif ederken işte ne bileyim bir önceki slaytta gördüğümüz şu normal eksenel gerilme var ya, normal eksenel gerilmenin sebep olduğu bir mukavemet halidir diyebiliriz. Bu dediğim gibi şey olabilir. Çekme ya da basma olabilir. Ya aşağıya da yukarı doğru kuvvet gelebilir. İkincisi demin yine konuştuk. Kayma hali. Şimdi kayma hali, bunu hatta saf kayma hali diyebiliriz. Saf kayma hali. Bu ne demek? Yine demin konuştuk. Ne oluyor? Bir cisim var. Bu cisme F kuvveti etkiyor. Tabii F kuvveti ya da V de diyebiliriz buna. Ve demin konuştuğumuz gibi deformasyona uğruyor. Aynı demin konuştuğumuz durum ortaya çıkıyor aslında. Üçüncü hal burulma hali ya da burulma mukavemeti, deformasyonu ya da. Bu da şöyle arkadaşlar, bir tane cisim var. Bu cisim buraya sabit olsun. Bu cismi ne yapıyorsunuz? Buruyorsunuz. Tork uyguluyorsunuz. Moment uyguluyorsunuz yani. Şöyle. Bunu döndürmeye çalışıyorsunuz. Döndürdüğünüz zaman ne oluyor? Tabii şuradaki çizgi nereye doğru döndürüyorsunuz? Buraya doğru böyle kayıyor. Tamam mı? Buna burulma hali diyoruz. Burada tork etkin arkadaşlar. Tork. Tork da aslında moment demek. Aynı anlama geliyorlar. Ama bu bizim alışık olduğumuz şekilde bir koldan oluşmadığı için ve radyal bir durum oluştuğu için buna tork ismi veriliyor. Yani vidayı çevirdiğinizi düşünün mesela. Çok tipik bir burulma haline ulaşırsınız. Burada da bir durum var. Bakın şimdi bu tork da sonuçta şuradaki alana paralel durumda. Değil mi? Yani alana paralel olarak çeviriyoruz aslında. Bu yüzden arkadaşlar burada da şöyle bir şey diyebiliriz. Aslında elimizde eğer V olsaydı V burada alana paralel olacaktı. Yani burada oluşan aslında gerilme nedir? Kayma gerilmesidir.
Burulma, yani mükemmel burulma halinde saf bir kayma gerilmesi oluşur arkadaşlar. Düzelteyim. Burada mükemmel bir kayma gerilmesi oluşur diyebiliriz. Şöyle. To dedik. Tamam. Burada ne oluştu? Normal halde sigma oluştu. Değil mi? Burada yine to oluştu. Normal kayma gerilmesi yine to oluştu. Burada burulma yüzünden yine to oluştu. Devam edelim bakalım. Başka hangi haller varmış? Mukavemette çok sevilen bir konu vardır. Ve neredeyse bütün klasik derslerinde temelidir. Eğilme konusu arkadaşlar. Eğilme. Eğilme hali. Eğilme hali de şöyle bir şeydir. Bir tane cisim düşünün. Kiriş ya da düşünün. Kirişi statikte gördüğümüz gibi böyle izostatik bir sistemde yerleştirdik diyelim. Üstten bir F kuvveti geliyor. Bu F kuvveti cismi bir şekilde deforme edecektir. Ne olacak? Bir kere bu cisim aşağı doğru sehim verecek. Doğru mu? Böyle hayal edelim. Başka bir renk kullanabilirdik ama. Neyse anlıyorsunuz. Aşağı doğru bir gerilme verdi. Yani sehim verdi pardon. Ve bu yüzden oluşan çeşitli gerilmeler gözlemlenir. Nedir arkadaşlar bunlar? Bir, şöyle çizeyim şöyle yana. Bir kere şöyle bir... Ay Allah'ım bir dakika. Bir daha yapalım. Şöyle sistemi eğdiğimizi varsayalım. Şimdi dikkat edin. Şu ortadan normalde arkadaşlar bir tane eksen geçer. Bu bizim için nötr eksendir. Burada herhangi bir deformasyon gözlemlenmez. Ama nötr eksenden uzaklaştıkça çeşitli gerilmeler ortaya çıkar. Dikkat edin. Tam şurayı şöyle kestiğim zaman şöyle bakın kestiğim zaman burada bir fazlalık görüyorsunuz. Burada bir azalma görüyorsunuz. Doğru mu? Yani burada aslında ne olmuş? Aşağı kısım bir miktar uzamış. O yüzden diyoruz ki aşağı kısımda bir uzama gözlemlenir. Yukarı kısımda bir kısalma gözlemlenir. Deminki mukavemet halini hatırlayın. Bir cisim belli bir yöne doğru uzuyorsa o ne halidir? Ne gerilmesi oluşur orada? Ne? Ne oluşur? Hangi gerilme oluşur? Zaten iki tane gerilmemiz var. Bir cismi iki taraftan çekersek hangi gerilme oluşur? Çekme gerilmesi oluşur arkadaşlar. Aşağıdaki pozisyon şuna benzer aslında.
Aslında bir cismi sanki böyle iki taraftan çekiyormuşuz gibi bir durum oluşur. O yüzden aşağıda sigma çekme kuvvetine ulaşırız. Burada sigma çekme kuvveti olur. Burada da tam tersi basıyormuşuz gibi bir kısalma oluşur. Burada da sigma basma kuvvetine ulaşırız. Aynı şekilde köşelerde bu nerede oluşur bu arada? Sigma çekme ve sigma basma. Momentin etkin olduğu, yani şu uzamanın maksimum olduğu yerlerde daha fazla görülür. Değil mi? Bunu statiğin sonunda anlatmıştım aslında. Eğilmeden bahsetmiştik bu şekilde. Giriş yapmıştık. Hatta kesme moment diyagramı çizdik. Kesme moment diyagramında dedik ki eğer cisimler, ya bu cisim için çizeyim mesela bir daha. Böyle. Şurası V olsun. Şurası da moment olsun. Burada işte bir F var. Böyle geliyor. Ne böyle oluyor bu ya? Böyle geliyor. Aşağı iniyor. Şöyle geliyor. Tekrardan sıfır noktasına çıkıyor dedik. Burada da bir moment oluşuyor. Moment maksimum seviyede ve bu sebeple de tam orta noktada, yani şu tam orta noktasında maksimum sehimi veriyor. Bakın maksimum sehim verdiği yer momentin maksimum oluştuğu yer. Bu yüzden maksimum çekme gerilmeleri veya maksimum basınç gerilmeleri diyelim momentin maksimum olduğu yerde oluşur. Burada moment nerede maksimum? Ortada maksimum ama başka bir kuvvet hali için, başka bir kiriş sistemi için maksimum moment bölgesi değişecektir. O maksimum moment bölgesinde de yine maksimum çekme ve maksimum basınç bölgeleri oluşacaktır. Ama efendim bir sınırı var tabii. Yani maksimum oluşturabilmek için maksimum momente ihtiyacım var. Bunu uzun uzun işleyeceğiz. Eğilme haline bakacağız. Ben sadece şu an kabaca anlatıyorum. Burada bir bakın kesme moment diyagramını incelediğimizde mesnetle, yani şu noktayla F kuvvetinin maksimum olduğu noktaya kadar arkadaşlar kuvvetin sabit gittiğini görüyoruz. Herhangi bir değişikliğe uğramıyor gördüğünüz üzere. Ama tam ortaya geldiğinde moment maksimum olduğunda bir değişim oluyor. Şurası her ne kadar sıfırmış gibi görünse de hafif eğimler var. %1, %2'lik. Yani burada kuvvet belli bir noktada sıfıra düşüyor. Kuvvet etkisini tamamen kaybediyor. Ve aynı şekilde sol tarafa yaklaştıkça, yani mesnete yaklaştıkça dikkat edin. Kuvvet maksimum seviyede şurada değil mi mesela? Ama moment ne? Görüyor muyuz? Kuvvet maksimumdayken moment hangi durumda? Minimum. Yani ne değerini alıyor başlangıç noktasında?
Sıfır arkadaşlar. Başlangıç noktası sıfır değil mi buranın? Yani bu şu demek. Tam mesnetin başladığı yerde moment sıfırdır. Çünkü çok mantıklı. Mesnetin üzerinde herhangi bir yol olmadığı için kuvveti oraya bastığınız zaman moment sıfır çıkar. Yol yok çünkü. Yol kalmadı. Yol nerede maksimum olur? Orta noktada maksimum olur. 2 artı 2 4. Bu yüzden arkadaşlar momentin sıfır olduğu yerde kim maksimum? Kuvvet maksimum. Momentin maksimum olduğu yerde kim minimum? Farkındaysanız kuvvet minimum ya da yön değiştirmiş diyebiliriz. Yani bunlar birbirine zıt çalışıyorlar. Biri maksimumken biri minimum oluyor. Bu yüzden arkadaşlar kiriş kolon tasarımları önemlidir. Yani momentin maksimum oluştuğu yere uygun elemanları koyarsın. Kesmenin maksimum olduğu yere başka uygun elemanları koyarsın. Örneğin kesme maksimumsa etriye koyuyoruz. Makine elemanlarında da benzer tasarımlar var. Ama onların içine daha çok burulma falan giriyor tabii. Şimdi bunu anladık. Şimdi bunu niye anlattım? Bunu şundan anlattım. Orta noktada ya da ortaya yaklaştıkça çekme ve basınç kuvveti haliyle ne yapacaktır? Maksimum seviyeye ulaşacaktır. Ama köşelere baktığımızda herhangi bir çekme ya da basınç kuvveti göremeyiz. Yani gerilmesi göremeyiz, kuvvet demeyeyim. Çünkü zaten şekil A moment sıfır diyor. Yani burada sigma aslında kimle bağlantılı? Sigmalar kimle bağlantılı? Momentle. Doğru mu? Değil mi? Sigmalar burada momentle bağlantılı. Ama tek gerilme tipimiz bu değil. Köşelerde de gerilme oluşuyor. Oluşmak zorunda çünkü bize zaten kesme moment diyagramı oluşacak diyor. Moment sıfır olabilir ama kim var burada? Kuvvet var. Bu kuvveti yakından incelediğiniz zaman alana paralel olduğunu görüyorsunuz. Yani tam şu noktada kuvvetler aslında bu şekilde arkadaşlar birbirine zıt çalışıyor. Etki tepki kuvveti birbirine zıt çalışıyor ve alana paralel durumda. Bu yüzden V neye sebep olur? Ne demiştik kuvvet alana paralelse? Hangi gerilim oluşuyordu? Kayma. To oluşur. Bu kadar. Demek ki eğilmede iki tip gerilmemiz var. Momentin etkin olduğu orta kısımlarda artık tabi sisteme göre değişir. Normal gerilmeler oluşur. Moment sebebiyle oluşur ama. Köşelerde ise moment etkisini kaybettiği için ve kuvvet etki kazandığı için ne olur? Kayma gerilmeleri oluşur. Bunların tasarımlarını yapacağız. Kayma gerilmesini daha çok mukavemet 2'de işliyorum. Bir de daha çok moment üzerinde duracağız. Şimdi bunu anladık. Burulmadan bahsettik. Bir de burkulma var. Ondan da bahsedeyim.
Burkulma. O da şöyle bir şey. Uzun bir kolon olduğunu düşünün. Uzun bir kolon var abi. Böyle aşağı doğru. Tamam mı? Çelik yapılarda çok karşımıza çıkar böyle yapılar. Çünkü çelik yapıların genellikle ana elemanları yani kolonları uzun ve incedir. Zaten mesele o ya. Kolon ne yapıyoruz? Olabildiği kadar ince tasarlıyoruz. Yani ince tasarlıyoruz demeyelim de betonarmeye göre baktığımızda zarif tasarlıyoruz. Çünkü taşıyıcılığı yüksek. Eğer biz betonarmeyle aynı kalınlıkta yapsak çelik yapıları bina çöker. Değil mi? Ağır çünkü çelik. Ama betonarme yapılarda beton hafif olduğu için dengeliyor birbirini. Ama çelik yapılarda tek bir eleman kullanıyoruz. Çelik kullanıyoruz. Uzun oluyor elemanda. Böyle bir eleman hayal edin. Üstten arkadaşlar buna kuvvet uyguluyoruz. Tam şuradan. Tipik bir burkulma hasarı. Ne oluyor bu? Sehim veriyor. Tamam. Şöyle. Sehim verdiği için deformasyona uğruyor. Buna da burkulma ismi veriliyor. Yine çelik yapıların konusu. Mukavemet 2'nin de konusu aynı zamanda. Mukavemet 2 alanı arkadaşlarla önümüzdeki sene işleriz. Burkulma bağlı olduğu yere göre. Yani bazıları iki taraftan bağlıdır. Yani buradan da bağlıdır, buradan da bağlıdır. Bazılarında burada işte ne derler ona, kayar sistem vardır, kayar mafsal vardır. Bu yüzden bu sistemde de normal gerilme veya TO oluşabilir. İkisi de oluşabilir. Burada özellikle Euler gerilmelerinden, daha doğrusu parabolünden vesairesinden bahsedeceğim. Ama tabii bu ders kapsamında değil. Bu da anlaşıldı. Son bir konu var bunlarla ilişkili. Bileşik gerilmeler arkadaşlar. Bunların hepsini öğrendik. Ama gerçek dünya maalesef böyle değil. Yani ona bileşik gerilme. Gerçek dünya böyle değil arkadaşlar. Maalesef bu kuvvetlerin ya da bu mukavemet hallerinin diyelim. Bileşik gerilme ya da bileşik hal diyebiliriz buna bu arada. Birlikte olması durumu. Yani çok basit bir örnek vereyim. Bir tane şurada kolonumuz var. Böyle kalın. Size soruyorum. Eğer ben bunu tam ortadan basarsam ne oluşur? Hangi gerilim oluşur? Tam ortadan bastım. Kesinlikle basınç. 2 artı 2 4. Sorun şu. Ben bunu ortadan basmazsam ne yaptım mesela? Şöyle yapalım. Geldim bunu biraz kaydırdım.
Biraz kaydırdım. Şöyle bastım. Şimdi ne oldu? Çok şey değişiyor arkadaşlar. Bir kere artık eğilme gibi bir problemimiz oluyor. Çünkü bakın eksantrik yükleme diyoruz buna. Yani kayık yükleme. Normal ne derler ona? Simetriden kayık yükleme diyoruz. Simetriden kaydık. Bir kere yine basınç oluşacak. Çünkü üstten bir kuvvet var. Okey, süper. Sorun yok bunda. Ama bu kuvvet aynı zamanda buraya bir mesafeye sahip artık. Çünkü bakın bu tarafla bu tarafın şeyi bozuldu. Birbirlerini dengelemiyorlar. Burada X varsa, burada F varsa bu durumda ne olacak? Fx eğilme ortaya çıkacak ekstradan. Peki biraz daha işi karmaşıklaştıralım. Bir de geldik buradan bir kuvvet geçirdik şöyle. Ve bu da kayma oluşturacak. Peki daha da karmaşıklaştıralım. Buradaki gerilmeyle, şurada bir gerilme olsun A bölgesi, şurada bir bölge olsun, burası da B olsun. A ve B'de gördüğümüz gerilmeler aynı mı olur sizce? Onlar bile değişiyor arkadaşlar. Bu da mukavemet 2'nin konusu. Bileşik hal ya da bileşik gerilme hali. Ve gerçek sistemler böyle arkadaşlar. Yani mukavemette, statikte, yapı statiğinde neyse artık. Hepsinde çalıştığınızda gördüğünüz gerçeklik bu olacak. Tabii yapı statiği dersi daha çok deformasyonla ilgilenir. Yani biz de ilgileniyoruz ayrı da mukavemet dersinde. Ama onlar daha çok böyle sehim verme, tam sehim bölgelerini hesaplama, momenti düzgün dağıtma falan gibi daha kompleks ve daha diferansiyel konularla ilgilenir. Şöyle yaptık. Onu da öyle söylemiş olalım. Yani maalesef böyle, hatta betonarmede de bu sıkıntıdır. Betonarme 1'de genellikle böyle işte normal gerilme hali, eğilme, kayma gerilmesi falan görürsün. Mukavemet 2'ye bir geçersin, bileşik gerilme görürsün. Ha, mukavemet 2 diyorum pardon. Betonarme 2'ye bir geçersin. Bileşik gerilme hallerini görürsün. İyice kompleksleşir durum. Üzerine de döşeme tasarımları falan bir sürü bir şey gelir. Böyle sayfalarca hesap yapılır arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Sayfalarca. 5 sayfa, 10 sayfa bitmez yani o. Durum bu. Bu hafta burada bırakacağım. Önümüzdeki hafta itibariyle arkadaşlar birimlere geçeceğiz. Mukavemette birimler, dönüştürmeler ve temel basit gerilme hesaplamalarına bakacağız. Sorusu olan var mı? Tamam, güzel. Kendinize iyi bakın. Yine tekrardan teşekkür ederim.